İhlas Vakfı İslam ve Toplum programını sunar. İslam ve Toplum. Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh kabir konuşuyor. Ömer bin Abdülaziz bazı sevdikleriyle bir gün bir cenazeyi gitmişti defnetmeye. Defin işi bitip de herkes ayrıldığında o birkaç kişiyle durdu kabir yanında. Dediler ki, efendim siz ne için kaldınız? Cenaze sizin değil, niçin ayrılmadınız? Buyurdu, kardeşlerim, tam gideceğim zaman kabir bana seslenip şöyle dedi arkamdan: Ya Ömer, sormuyorsun ne yaptım dostlarına? Diyeyim de haber ver geri kalanlarına. İlk önce ben onların yırttım kefenlerini. Sonra da parça parça yaptım bedenlerini. Kan ve irinlerini içtim kabre inince. Etlerini kemikten ayırdım ince ince. Ömer bin Abdülaziz söylerken bu sözleri, kederinden yaş ile doldu iki gözleri. Cemaat kendisini dinliyordu öylece. Dedi, kabir sözüne devam etti şöylece: Nerede sizden önce dünyada yaşayanlar? Nerede bu dünyaya sımsıkı sarılanlar? Hani uzun emeller, hayaller kurmuşlardı. Hiç ölmeyecekmiş gibi ona sarılmışlardı. Ölümü düşünmeyip durmadan mal yığdılar. Ölenleri görüp de hiç ibret almadılar.
Onların servetine herkes gıpta ederdi. Biz dahi onlar gibi zengin olsak derlerdi. Hani şimdi ne oldu o servet ve mallara? Bir anda ayrılarak girdiler mezarlara. Kara toprak altında çürüyüp toz oldular. Yedi bedenlerini haşereler ve kurtlar. Ömer bin Abdülaziz bu sözleri kabirden dinleyip gözyaşları boşandı gözlerinden. Kabir devam ederek seslendi ki: Ya Ömer, bir gün bu kabristana yolun düşerse eğer, sor o zenginlere ki ne kaldı o varlıktan? Sor o fakirlere de ne kaldı o darlıktan? Ne oldu dilinize? Niçin susuyorsunuz? Ne oldu gözleriniz, göremiyor musunuz? Sor onlara, ne oldu o yumuşak tenleri, ne oldu dimdik duran kuvvetli bedenleri? Bir çukurun kurtları neler yaptı onlara? Sor ki, yem mi oldular böcek ile kurtlara? Halbuki bir vakitler yaşıyordu her biri. Var idi her birinin güzel, şirin evleri. Bu dünyaya aldanıp haramlara daldılar. Ahireti unutup hazırlık yapmadılar. Fakat ölüm onları yakaladı bir anda, şimdi de yatıyorlar hepsi mezarlarında.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı Büyüklerin Rızası ve Feyzi. Büyüklerin rızası Allahü Teala'nın rızasıdır. Onların gadabı, gadabı ilahidir. Hayatta olup olmamaları da durumu değiştirmez. İnsan büyüklerin kalbine girdikten sonra şayet bir düşerse yedi kat gökten düşmekten beter olur. Zira hocasının kalbinden düşen cehenneme düşer. Çünkü o kalp başka bir kalbe bağlıdır. O kalp de başka bir kalbe. Bu böyle Peygamber Efendimiz'e gidiyor. Kalbe girmek çok iyi ancak orada kalabilmek çok zordur. Onun da şartı edepli olmaktır. Edepli olmak haddini bilmektir, itaat etmektir.
Şah-ı Nakşibend Hazretleri talebeleriyle yemek yerken bir talebesinin uzakta durup yemeğe katılmadığını görür. Çağırıp sebebini sorar. Nafile oruç tutuyorum deyince orucunu boz, aramıza katıl der. Talebe yemek için oruç bozulur mu deyince son bir kez daha gel ayrı kalma, Ramazan ayında tutulmuş bir farz oruç sevabı kazanırsın der. Fakat yine kabul etmeyip kenara çekilir. Bunun üzerine talebelerine bundan uzak durun. Gün gelir bu Allahü Teala'yı da inkar eder buyurur. Öyle de olur. O talebe her şeyi terk edip mürtet olur. Yine Şah-ı Nakşibend Hazretleri nehrin kenarında talebeleriyle otururken oradaki insanlar eskiden tasarrufu yüksek keramet sahibi zatlar vardı. Şimdi de var mı acaba derler. Talebeleri bunu sorunca Şah-ı Nakşibend Hazretleri doğru, eskiden öyle mübarek zatlar varmış. Nehir geri aksın deseler nehir geri akarmış buyurur. Bunun üzerine nehir tersine akmaya başlar. Oradakiler şaşırırlar. Şah-ı Nakşibend Hazretleri bu sefer nehre sana demedim, misal için söyledim buyurur. Nehir tekrar eskisi gibi akmaya başlar. Sonra oraya kıymetli talebelerinden Emir Hüseyin gelir. Daha otururken Şah-ı Nakşibend Hazretleri Emir Hüseyin'e at şu nehre kendini buyurur. O da zerre kadar tereddüt etmeden kendini atar. Emir Hüseyin nehirde kaybolup gider. Sonra yemek sofrasına otururlar ama Emir Hüseyin öldü diye kimsenin boğazından lokma geçmediğini gören Şah-ı Nakşibend Hazretleri onları üzmemek için Hüseyin gel der, o da gelir. Bir damla su yoktur üzerinde. İşte bu zatlara tereddüt etmeden itaat etmeli, peki demelidir. Peki demek çok zordur. Yerine göre dünyada söylenmesi çok önemli olan iki kelime vardır. Peki ile hayır. Peki diyen, söz dinleyen Müslüman olur, sonsuz nimete kavuşur. Hayır diyen, inkar eden kafir olur, sonsuz azaba maruz kalır. Şah-ı Nakşibend Hazretleri bir gün secdede çok dua eder. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in hali çok kötüdür. Bilhassa gençler dinden uzaklaşıyor. Bunların ıslahı için nasıl hizmet edeyim, nasıl bir imkanım olsun ki onları kurtarmak nasip olsun? Çünkü bunlar uzun çalışmalara gelmez, uzun nasihatleri dinlemezler diye çok yalvarır. Duası kabul olduktan sonra buyurdu ki, Allahü Teala bana teveccüh etme nimetini ihsan etti. Kime teveccüh etsem onun kalbindeki bütün dünya sevgisi çıkar. Onun yerine Allahü Teala'nın ve Resulullah'ın sevgisi yerleşir.
Ona verilen bu nimeti bu yolun bütün büyüklerine de nasip etmiştir. Kalbinde zerre kadar bu büyüklere muhabbeti olan imanla ölür, küfür üzerine ölmez. Bu büyükleri tanıdık, kitaplarını okuduk ama bu dünya sevgisi kalbimizden gitmiyor, buna bir çare var mı diye hatıra gelebilir. Elbette çaresi var. Kalbinden dünya sevgisi çıkmış olanlarla beraber olmalı. Çünkü ahlak bulaşıcıdır. İyi ahlak da kötü ahlak da bulaşır. İyilerle beraber olanın kalbine mutlaka iyilik gelir. Müminler bir araya gelince bileşik kaplar usulü mutlaka kalpten kalbe feyz akar. Layık olsa da akar, olmasa da. Kalpte o büyük zatları beğenmemek gibi bir şey bulunmadıkça feyz gelir. O halde kendini bir şey sanmamalı. Kendine güvenen kaybeder. Allah'a güvenen ve din kardeşiyle beraber olan kurtulur. Böyle bir kardeşimizi kalbinde Allah ve peygamber sevgisi olan kendimizden çok daha iyi bir kişi olarak görmeli. O zaman ondan istifade edilir. Bu birlik ve beraberliği, feyz ve bereketi her iyiliği sağlar. Abdülhalik Gonçdüvani Hazretleri oğluna vasiyetinde, bu yolun büyükleri çok kıymetlidir. Bunları bulmak, tanımak çok büyük bir nimettir. Bu büyüklerden birini tanıyan ve seven birini bulursan git eline ayağına kapan. Bu senin için en büyük nimettir buyuruyor. Bu büyük zatların talebelerinin her biri gökteki yıldız gibidir. Günahkar olabilir ama hiçbiri bidat ehli olmaz, kafir olmaz. Kim bunlarla beraber olursa imanını kurtarır. Salihlerle beraber olduğu için Kıtmir'e cennet ihsan edildi. Köpeğe ihsan edilen insana ihsan edilmez mi? Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, e, bazı durumlarda din kitabı adıyorum. Mesela şu hastam iyi olursa e, on, ne bileyim filanca oğlum iş bulursa yirmi, çocuğum hayırlırsa, hayırlısıyla okulu bitirirse otuz namaz kitabı dağıtacağım gibi. Ee, acaba bu yaptığım uygun mudur ve adak olur mu?
Uygundur ve adak olur efendim. Çünkü kitaplarda farz veya vacip cinsinden olanlar aynı şekilde adamak caizdir buyuruyor. Yani e, din kitabı e, yazmak, dağıtmak, vermek emr maruf olduğu için o da farzdır.
Hocam diyor bir, bir başka dinleyicimiz bir programda diyor öyle bir zaman gelecek ki Müslümanlar zekat verecek fakir bulamayacaklar demişti.
Doğru. Hazreti Mehdi'den sonra.
Ee, evet. Peki o zamanki bu kardeşlerimiz diyor bu farzı nasıl ifa edecekler diyor, merak ettim diyor.
Ülkenin bir ucundan öbür ucuna gidecekler. Fakiri bulacaklar. Veya veya e, mesela e, şimdi Türkiye'de var.
Müslüman fakir arayacaklar.
E, İhlas'ın da var. İhlas Vakfı. Mesela orada bu işi bilenler var. E, kendin bulamıyorsun, edemiyorsun. O vakıf olması sebebiyle mesela İhlas Vakfı dünyanın her tarafında bağlantılar var. Türkiye'de bulamazsa Nijerya'da bulur. Değil mi? Afganistan'da bulur, Hindistan'da bulur.
Afganistan'da bulur, Hindistan'da bulur.
E, ve o farzlar yerine getirilir. Merak etme. Yani o, o zamanki zenginliği ifade için kullanılan bir ifade. Dolayısıyla Allah-u Teala kırkta bir oranında yaratmıştır. Tabi o zamanki fakirler demek ki salih kimseler olacak ki ben fakirim demeyecek. Fakirliğini belli etmeyecek. Zekat da kabul etmeyecek. Çünkü zekat alması farz değil fakirin.
Ve birçok insan da zengin olacağı için yani o zaman yani onu anlatmak için.
Tabi zengin olacağı için tabi onu anlatmak istemiş.
Bir başka dinleyicimiz bir Müslümanın mecellenin ilk yüz maddesini bilmesi lazımdır deniyor. Doğru mu?
Efendim Saadet-i Ebediye'de e, her Müslümanın en azından bir genel kültür olarak zaten Saadet-i Ebediye e, mecellenin lazım olan maddeleri alınmış. Eğer Saadet-i Ebediye kitabı okunuyorsa dikkatli bir şekilde zaten bu kitabı hazırlayan zat ön sözünde yazıyor. Bunu sıradan hikaye roman kitabı gibi okumayın bu kitabı. Bunu e, dikkatli bir şekilde ders çalışır gibi her bir e, cümlesini veyahut da her bir paragrafını okuduktan sonra hülasa edin. Yani anlayıp anlamadığınızı kontrol edin. O şekilde okursanız böyle okudukça okudukça orada Hanefi mezhebinde her Müslümanın bilmesi gereken iki yüz bin meseleden bahsediliyor. O meseleler de öğrenilmiş olur. Ve sonuna doğru da mecellede e, ki mecelle kaideler, e, mecellenin maddelerinden bazıları da orada bildirilmiş. Yani bilinmesi lazım olanlar da alınmış. O zaman
Sonuna der, doğru derken konunun sonuna doğru mu, kitabın sonuna doğru mu?
kitabın sonuna doğru yerleştirilmiş onlar.
Tamam. Bir başka dinleyicimiz e, dışarıdan eve geldim, kerahat vakti girmiş, ikindinin farzını kılabilir miyim?
Efendim mekruh vakitlerde namaz kılmak, e, tahrimen mekruh olan vakitlerde üç vakittir. Sabah güneş doğarken öğleye yarım saat kalan zaman, bir de akşam güneşin batmasına kırk beş elli dakika kaldığı zamandır. Bu üç vakitten sadece e, ikinden sonra ikindi ile akşam arasındaki o mekruh vakit için bir istisna var. Eğer o günkü ikindi namazını kılınmamışsa ikindinin sadece farzı o mekruh vakitte kılınır buyuruyor.
yedi yaşındaki kızım varlıkların adını kim koydu diye soruyor.
Varlıkların adını kim koydu?
Yani kaleme kim kalem dedi, mikrofona kim mikrofon dedi falan gibi merak ediyor yani.
Efendim başlangıçta eşyaların bütün isimlerini Allah-u Teala Adem Aleyhisselam ve onun evladına vahiy ile bildirdi.
Adem Aleyhisselam bunları hazır buldu diyebilir miyiz? Yani Allah-u Teala bildirdi.
Bildirdi.
Yani kendisi kendisi üretmedi yani.
Yani hazır. Hayır, üretmedi. O bize e, şey uydurma tarih kitabı var ya, Taş Devri, Yontma Taş Devri, Cilalı Taş Devri.
Evet. Gakguk yaparken filan işte kalem ortaya çıkmadı yani.
Ha ha ha. Yok, öyle olmadı. Bunların hepsi aynı şekilde bildirildi. E, do, e, dolayısıyla hatta e, kitaplarda buyuruyor ki Adem Aleyhisselam'ın evladı, kendi evladından kırk bin kişiyi gördü buyuruyor. E, bunların hepsi bugün konuşulan dillerin hepsini konuştular buyuruyor. E peki niye böyle oldu? Allah-u Teala öyle bildirdi onun için. E çünkü Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Biz sizi farklı kabilelerden, kavimlerden yarattık. Birbirinize daha iyi anlaşasınız, tanışasınız diye. Yani Cenab-ı Hak dileseydi herkes tek dil konuşurdu. Değil mi?
Evet.
E, ırkları bile aynı şekilde farklı, farklı olmazdı. Hepsi aynı olurdu. Öyle yaratmadı. Öyle yaratmadı. Evet, atamız birdir. Adem Aleyhisselam'dır. Fakat Nuh Aleyhisselam zamanında tufan oldu. Nuh Aleyhisselam'ın üç oğlundan üredi. Onun için Nuh Aleyhisselam'a ikinci Adem denir. Asya ırklarının çoğunluğu mesela e, Nuh Aleyhisselam'ın e, Yafes, e, Yafes'in soyundan geldiği aynı şekilde bildiriliyor.
Yafes. Yafes. Yani Türkçe mesela.
Yani Türkler, Türkler, Moğollar, Çinler, Ermeniler, e, belki de Ruslar.
Türkçe, Türkçe, Çince, Çinliler, Japonlar.
Hani Slav ırkı diyorlar da onlar farklı.
Evet.
E, yani üç çocuğundan ürediği kitaplarda bildirilmiş.
Ee, bir yerde ben bir şey otur, okumuştum. Ee, diyor ki e, cennet dili e, Arabidir, Arapçadır.
Doğru.
E, ve devamında diyor ki sanki burası eksik gibi geldi bana. E, Adem Aleyhisselam'a da diyor Arabi e, bildirildi, öğretildi. Ama diyor sonradan çocukları diyor şey o diğer diller diyor sonradan çıktı falan diyor. E, ama sizin söylediğinize göre hepsine öğretildi yani dillere.
Yok, o dilleri biliyorlardı. Tabii öğretildi. Hepsine öğretildi.
Sonradan çıkma değil yani.
Hayır değil, değil. Çünkü evladı bu dillerin hepsini konuştu biliyor.
Zaten mantık olarak da insan düşününce yani düşünsenize Türkçe çıkmış, kurallı bir dil çıkmış ortaya.
Şimdi Mustafa Bey, Allah Teala buyuruyor ki ben Adem Aleyhisselam'a kitap indirdim.
Kendiliğinden olmaz yani.
Suhuf. Suhuf deyince işte üç beş sayı, öyle değil o. O öyle değil. Mesela on suhuf, elli suhuf, ondan sonra otuz suhuf diye yazıyor ya. E, bu otuz tane risale değil.
O, o otuz tane kitap gibi düşünmek.
otuz tane kitap gibi düşün.
Evet.
E, ve bütün hatta Kur'an-ı Kerim'de e, işte melekler de şey yaptılar, öğrenmek istediler hikmetini. E, yani Adem Aleyhisselam'ı niçin yarattın ya Rabbi? Yani onu ve evladını şey yaptım falan. E, Allah-u Teala meleklere bazı sorular sordu.
Bilmiyoruz dediler. Adem Aleyhisselam'a sorun dedi. Onun hepsinin cevabını verdi. <laughs> Melekler dediler ki ha, bu farklı yaratılmış. Çünkü Kur'an-ı Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de allemel Adem buyuruyor. Biz Adem'e öğrettik.
Öğrettik. Her şeyi öğrettik.
Öğrettik. Bu bir. Şimdi Adem Aleyhisselam kitap bastı mı? <coughs> Bastı. Suhuf diyor, kitap geldi. E, kalem var mıydı? Vardı. Yazıyı biliyordu. Yazı yazmasını biliyordu. Konuşmasını biliyordu. Yani o taş devri, yonttan taş devri insanlar konuşma bilmiyordu falan filan, işte vahşi hayvanların ha, çıplak o.
Çıplak dolaşıyorlardı falan.
<laughs> Ya bugün şeyde de e, sen yirmi birinci asırdasın da e, Afrika'da da Amazonlarda çıplak dolaşıp duruyor hala.
Amazonlarda falan da. Evet tabii.
E, o zaman da vardı, şimdi de var aynı şekilde.
Bir başka soru. E, Mal, Hanefiyim, Maliki'yi taklit ediyorum. Gözlerim sürekli iltihaplı akıyor. Abdeste ve namaza mani midir?
Maliki taklit ettiği için hiçbir problem yok. Ee, mesela benim gözlerimde de devamlı yaş geliyor. Hanefi'de de mahsur yok. Ancak Hanefi mezhebinde bir ağrı sebebiyle gelirse bozar buyuruluyor. Öyle iltihap, gözyaşı ağrı sebebiyle. Öyle değil de yani diyelim ki e, ben mesela muayene olmuştum. Dediler ki e, bu yaşı tahliye eden kanallarında bir şey var, arıza var, tıkanıklık var.
Gözyaşı kanallarında tıkanıklık var. Evet.
Ondan kaynaklanıyor dediler. E, dolayısıyla bu da abdesti bozmaz.
E, yani dinleyicimiz belki iltihaplı falan diyor da iltihabın dışında çapakla iltihabı kap, e, karıştırıyor da olabilir mi?
Karıştırmış olabilir. Çünkü iltihap olmuş olsa hakikaten o göz ağrıdan duramaz, hastalıktır.
O, o bir hastalık olur yani.
Mutlaka acilen doktora gitmesi lazım.
Çapak normal sayılabilir yani.
Ha, çapaktır, böyle silerken onlar falan geliyordur. İşte iltihap demiştir ona. Öyle hüsnü zannediyorsun. Çünkü iltihap varsa e, o duramaz o.
Evet. Ağrı da yapar.
Ağrı da yapar.
Bir başka dinleyicimiz bir e, fotoğraf da paylaşmış dinleyicimiz de fotoğraf e, paylaştığı bir yazı var. Mektubattan galiba. E, şöyle soruyor e, sonucunda. E, her şeyi diyor seve seve yapmak, razı olmak derken dünya sıkıntılarında kişilerden ve olaylardan üzülmemek, takmamak mı anlaşılması lazım? Yani Allah-u Teala'dan gelen her şeyi seve seve yapmak, razı olmak.
İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri kendi derecesine ve haline göre, yani insan gayret ederse, Allah-u Teala da lütfeder, ihsan ederse İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin bildiği o hal her insanda tezahür edebilir. Ve İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri buyuruyor ki mesela biz de naklediyoruz zaman zaman. Sabahleyin evinden çıktığın zaman karşılaştığın her şeyi, çünkü hayrihi ve şerrihi min Allah Teala, her şeyi yaratan Allah Teala. Karşılaştığın her şeyi. Aa, benim aradığım, istediğim buydu. Adam mesela sövüyor. Adam mesela bizi taşlıyor. Ha ben bunu arıyordum. Demediği müddetçe Cenab-ı Hakk'ın rızasına kavuşamazsın buyuruyor. Niye? Orada ince bir mesele anlatılıyor. Çünkü Allah Teala dilemedikçe, Allah Teala güç kuvvet vermedikçe kimse kimseye yardım edemez, kimse kimseye aynı şekilde kötülük edemez.
Edemez. Güç kuvvet veriyor ki aynı şekilde adam geliyor seni dövüyor. Böyle bir durum söz konusu. Ee, bunu Allah-u Teala'dan bilmek. Peki şimdi bazıları da şey anlayabilir. E, o zaman aynı şekilde hiçbir şeye karışmayacak mıyız? Hayır, karışacağız. Bize kötülük edene aynı şekilde kendimizi müdafaa edeceğiz. O ayrı bir mesele. O kötülüğü murad etmiş, Allah-u Teala da yaratmış, gelecek sana kötülük etmek çalıyor. Ama e, maşa varken e, elini de ateşe sokman uygun değil. Yani adam aynı şekilde böyle bir şey yapıyorsa kanuna müracaat et. Değil mi?
Tabii.
Herkes kendi hakkını kendisi aramaya kalkacak olursa anarşi olur orada, olmaz o.
Tabii tabii. Anarşi olur.
Yani o bir hal meselesidir. Ee, şimdi dinleyicimiz onu merak ettiyse razı olan, beğenen, e, yani Allah-u Teala'nın her şeyini beğenen kulların ulaştığı derecede hasıl olur o. Hani Muhyiddin Arabi Hazretleri zaman zaman biz de naklediyoruz. Huzura Doğru İslam ve Toplum'da, e, Gönül Pınarı'nda da naklediyoruz. Muhyiddin Arabi Hazretleri bir gün daha gençliğinde seyahat ederken e, bakmış bir yerden geçiyor falan. Eli ayağı kötürüm yatmış, yüzü gözü her tarafta yara bere, o yaralara berelere de eşek arıları üşüşmüş, eşek arıları o yaralar bereleri şey yapıyor falan. Onu görünce acımış, hemen gitmiş, işte e, onun başını dizine koymuş, ondan sonra eşek arılarını kovalamış. Bakmış zayıf bir ses, iniltiyle karışık bir ses. Duyamamış falan, eğilmiş kulağını ağzına yaklaştırmış. Diyormuş ki, Rabbimle benim arama giren bu densiz kim? Birden irkilmiş. Efendim demiş, ben size yardım edeyim. Sana ne demiş ya? Rabbim beni eşek arılarını yedirecekse yedirsin. Sana ne diyor? Niye karışıyorsun? Efendim bu ne? Ha, bu, bu Allah-u Teala'nın öyle kulları da var. <laughs> Allah-u Teala'nın öyle kulları da var.
Bu o demek yani.
Bu, dolayısıyla, dolayısıyla ben bunu anlamayın. Anlayamazsın. Anlayamayız. Böyle midir? Böyledir. Peki efendim o zevk alıyor. Hani İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ya, bu dünyada derdi bela olmasaydı bu dünyanın tatlısı olmaz. <laughs>
<laughs> Bize de dert bela ufacık bir şey elimize diken batınca tadımız kaçıyor.
Şimdi burası dünya.
Evet.
O gel keyfim gel ahirette, cennette. Onun da bedeli işte Allah-u Teala'nın yarattığı her şeyi ondan geldiğini bilmek, sebeplere yapışmak, yaratan ne olduğunu hiçbir zaman unutmamak.
Bir başka dinleyicimiz, babamın fındık zekatı vardı. Onda biri yüz kırk kilo ediyor. Birkaç ay önce sattı fındığının hepsini ama zekatı şimdi verecek. O zaman zekat olacak yüz kırk kilo fındık üç bin T L tuttu diyor. Şimdi ben parayla verilmeyeceğini biliyorum bu borcun. Bir çeyrek iki gram alıp fakire versek fındık zekatı diye olur mu? Yeterli olur mu?
İki çeyrek çeyrek ne kadar tutuyor şimdi?
Ee, yani o, o, o civarda.
Eğer fındığı topladığı zaman, fındığı topladığı zaman iki çeyrek o parayı karşılıyorsa olur.
Kurtarıyor yani dediği rakamı. Olur. Zekatla da verilebilir.
Hı hı.
Fındığın zekatında peki e, uşrunda e, fındık elimizdeyse satmadıysak
Mustafa Bey, orada açık net bir şekilde Müslümanlara kolaylık var. Sadece fındık için geçerli değil bu. Şeftali için de geçerli, fındık için de geçerli, fasulye, nohut için de, buğday için de. Buyuruyor ki ya bunların kendinden, yani buğdayın kendinden, yulafın kendinden, cevizin kendinden, fındığın kendinden veya bunların bedeli altın olarak verilir buyuruyor.
o kadar.
Tabii hayvan zekatında da aynı şeyi söylüyor. Ya koyunu zekat olarak verirsin veya koyunun bedelini altın olarak fakire verirsin buyuruyor.
Bir başka dinleyicimiz abdest alırken sağ ayağımızı yıkadıktan sonra çorabımızı giysek, diğer ayağımızı yıkasak olur mu?
Hanefi mezhebinde mahsuru yok ama Maliki mezhebinde muvalata mani bu.
Hmm. Maliki taklit ediyorsa o zaman.
Maliki tek, taklit ediyorsa e, yani sağ ayağını yıkadığı zaman ayakkabısının üzerine bir kağıt veya şey önceden tedbirli olacak, onu koyacak. Çıplak, e, yıkadıktan sonra onun üzerine basacak, solu da yıkayacak. Solu yıkadıktan sonra işte sol ayağına kurulasın giysin. Onu giysin, ondan sonra öbürsünü kurulasın ve giysin.
Bir erkek kendi dini nikahını vekalet alıp bizzat kendisi kıyabilir mi şahit huzurunda?
Ee, Saadet-i Ebediye'de Nimetil İslam kitabından bir nakil yapılıyor. Bir nakil yapılıyor. Orada deniyor ki mesela ee, bir delikanlı geldi sana. Dedi ki abi dedi ya benim böyle bir sıkıntım var. Ee, falanın kızını bana nikah etmek üzere bana nikah etmek üzere ben sana vekalet verdim dedi. Ne oldu sen şimdi erkeğin vekilisin değil mi? Kızın babası da aradı. Ya dedi anne dedi ben de gelemeyeceğim edemeyeceğim. Yani kızını telefona verdi. O kızcağız da dedi ki beni falanın oğluna nikah etmek üzere seni vekil ettim dedi. Ne oldu şimdi sen? Ne oldun sen şimdi?
Hem kızın hem erkeğin vekili oldu.
Vekili oldun. İki tane şahit bulursun. İşte vekili olduğum falanın oğluna, yine vekili bulunduğum falanın kızını şu kadar mehri müeccel ile nikah ettim. Bunu üçer defa tekrar edersin ve biter. Olur. Peki orada dinleyicimiz sordu. Ya kişi kendisi için yapabilir mi? Yapabilir.
O zaman
Tehlikeli bir laf söyleyeceğim de. Tehlikeli bir laf. Mesela e, sen bekarsın diyelim şimdi. Yenge duyar muyar falan tamam. E, bir kız telefonla dedi ki beni kendine nikah etmek üzere seni kendime vekil ettim dedi.
Sen şimdi hem asılsın hem de vekilsin. Hanefi mezhebinde iki şahidin huzurunda Allah-u Teala'nın emri, Peygamberin sünnet seniyesi, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin içtihadı ile falanın kızını şu kadar mehri müeccel ile kendime nikah ettim.
Evet.
Hanefi mezhebine göre olur. Şafii mezhebine göre olur mu? Olmaz.
Çünkü Şafii mezhebinde başka şartlar da var değil mi?
Ee, şey, başka şartlar var.
Mesela babası falan olacak.
Velisi olacak.
Velisi olacak.
Ondan sonra mesela Hanefi mezhebinde şahit olarak bir erkek iki kadın olabilir. Fasık da olabilir Hanefi mezhebinde. Yani orucu tutuyor, namazını aksatıyor falan. Ama İmam-ı Şafii Hazretleri yok diyor. Şahitlerin de itikad düzgün ve beş vakit namazını kılan kimse olması lazım ve erkek olması lazım diyor. İmam Şafii rahmetullahi aleyh. Yani şartlar ağır. Yani Şafii mezhebine göre olmaz. Ama Hanefi mezhebine göre bu olur mu? Olur.
Son bir soru hocam. Ee, muayyen haldeki bir kadın kabir ziyaretinde ne okuyabilir?
Evet, muayyen halde iken Hanefi mezhebinde Fatiha-i Şerif dua niyetiyle okunabilir. Rabbena atina dua ayettir okunabilir. Amentü okunabilir. Kelime-i tevhid okunur. İstiğfar okunur. Yani o tesbihatların hepsi okunur. Diyor ki okuduğum işte bu dualardan, bu tesbihatlardan hasıl olan sevabı bu kabirde yatanlara hediye ettim diyebilir mi? Diyebilir.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşça kalınız.
İslam ve Toplum.
İhlas.